Hepinize merhaba arkadaşlar, ben RAİNLOX. Bugün sizinle birlikte tam 15 tane altın deste açacağız. Ancak bir durum var. Arkadaşlar, yeni bir seri yapmak istiyorum. Aşağıdaki yorum kısmına RAİNLOX yapamaz tagıyla bir şey yazacaksınız. Mesela akletle oyun oyna, yani ne bileyim 360 vuruş yap gibisinden bana bu şekilde öneriler sunacaksınız. RAİNLOX yapamaz hashtag ile. Ben de bunu yapmaya çalışacağım. Ve ayrı bir video yapacağım. Böyle eğlenceli içerikler bulmaya çalışacağız. Mesela göbekte mouse çevirmek gibi. O şekilde içerikler bulacağız ve RAİNLOX yapamaz hashtag ile yeni videomuz gelecek. Hemen bu videonun altına videoyu beğenerek daha sonra bunu yorumlayarak bu videonun çekilmesine yardımcı olabilirsiniz. En çok beğenilenlerden ve en mantıklı olanlardan Rainlox'a meydan okuyorum gibisinden bir challenge yapacağız. Ancak onun öncesinde arkadaşlar Furkan Çimen kardeşimin hesabındayım ve 15 tane altın deste açacağız. Hadi açımına başlayalım. İlk desteği sunucu 19'da açıyorum. Çok kötü bir açılış oldu gerçekten. Şöyle bir çıkalım. Bir 16'ya falan girelim. Bir şey yapalım. Şu 16'da aç diyorlar. Bir deneyelim 16'yı bakalım ne çıkıyor, ne oluyor. Gireceğim ulan sana. Ulan sana gireceğim. Abi çok zorlanmayalım. 33'e gidelim. Bir efsane hadi abi. Uf! Bora 12'ye Sultan susturucu. Yenisinden arkadaşlar. Hemen bir tane daha açalım. Soğutmayalım kasamızı. Yeni gelen Sultan'dan geldi arkadaşlar. Hemen çıkalım, bir tane daha açmak ister misin diye sordu. Niye böyle bu bug'da kaldı? Çıkınca hemen bize soruyor deste açmak ister misin diye ya. O Bora'ya çok güzel çıkardım ama bu sefer. Şöyle bu sefer sunucu 16'ya tekrardan girmeye çalışayım bakalım, dur. Evet, girdik. Çilli bom taktiğini deniyorum şu an. Yok, çilli bom taktiğinden de bir şey <laughs> çıkmadı. Skuda çalı desen ilk defa görüyorum çalıyı. Şöyle tekrardan bir efsane daha. İki efsane. Tar 21'e elit. Oo!
Bu video M468'e kill sayacı çıktığı için Rainlox'un hayvan gibi sevinmesinden dolayı kesilmiştir.
Abi. Abi kendi hesabımda açsam harbiden çıkmaz ya. Şuraya bak. M468'e kill sayacı çıkardık ya.
Bora'ya da şey çıkarmıştık. Bu 16. sunucu gerçekten uğurlu bir sunucu. Yani ben şu an memnunum kardeşim. Bundan hiçbir şey çıkmasa da kalanlardan gerçekten bu Bora'ya şeyi çıkardık, susturucuyu. M4'e de çok güzel bir şey, kill sayacı çıkardık. Çok memnunum yani. Bir efsane daha. Abi DCR 1'e Hammer XL Pro. DCR biliyorsunuz yeni sniper. Susturucu tamam. Fena değil gene. Fena değil bu da. Hadi dostum. Daha güzel şeyler gelsin. Evet. MPT 76. Böyle ilk defa böyle güzel kasa açıyorum ben. Harbiden. Şöyle çilli bom taktiğinden tekrardan. Son 3 tane altın destemiz kaldı arkadaşlar. Onu da hemen hızlıca tak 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 diye açacağım. Şöyle. Evet. Son kasamızı da açalım. Evet. Son kasamız dedim, pardon. Onu da nerede açalım? Sunucu 25'te açalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kullan diyoruz. Neyse arkadaşlar, cidden ben güzel şeyler çıkardık. Kartlarım dediğiniz zaman Bora'ya Sultan Susturucu M468'e ki zaten bu çok güzel bir kart. Gerçekten. Hani tamam belki oynanış etkisi yok ama kill sayacı skor bakımından filan gayet güzel. Hemen bunu çantamızda şeyde takalım. Neresine koyuyor bunu, ben onu merak ettim. Aha buraya koyuyormuş. 0. 0 mı yazıyor? Aynen. 0. Şu an 0. Güzel ya. Bunu sevindim. Zaten 30 günlük M468 almıştı kardeşim. O da şimdi artık bakalım oynar. Şu şeyi, kill sayacını ufak bir göstermek istiyorum hemen. Hemen bir gösterip çıkacağım. Şöyle. Canlı yayın yazmış odanın şeyini ama. Hemen bir gösterip çıkalım bakalım bu kill sayacı nasıl bir şeymiş. Evet, görüyorsunuz şu solda 0 yazıyor. 1 oldu. 2 oldu. Ölünce sıfırlanıyor mu yoksa maçtakine mi gösteriyor? Onu da merak ettim.
Bayağı killer de alıyoruz ha. Vay vay vay. Neyse arkadaşlar, buradan çıkalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi o size söylediğim şeyi de bana ilginç şeyleri aşağıya yazmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.